Bazen bir hayali yaşamak, onu başarmaktan daha değerlidir. John Steinbeck'in Fareler ve İnsanları, hayalleriyle ayakta kalan ama o hayallerin altında ezilen insanların hikayesidir. Bu dostluğun, masumiyetin ve kaderin acımasız ellerinde ezilen insan ruhunun hikayesi. Detaylı kitap özeti. 1930'ların büyük buhran dönemi, Amerika tozlu tarlalar, işsizlik ve yoksullukla sarsılmıştır. İki yol arkadaşı George Milton ve Lennie Small, Kaliforniya'nın vadilerinde iş bulmak için yürümektedir. George küçük yapılı, zeki ve temkinli bir adamdır. Lennie ise iri cüsseli ama bir çocuğun saflığına sahip biridir. Zihinsel engeli nedeniyle dünyayı anlamakta zorlanır ama kalbi tertemizdir. İkisinin dostluğu, Steinbeck'in tüm eserlerinde olduğu gibi insan olmanın tanımıdır. Birbirine rağmen değil, birbirinin yükü olarak yaşamak. Lennie'nin en büyük tutkusu yumuşak şeylere dokunmaktır, özellikle tavşanlara. Ama ne zaman bir şeye dokunsa farkında olmadan zarar verir. Bu yüzden George onun başına bela açmaması için sürekli uyarır. Bir gün hayal kurarlar. Bir gün kendi topraklarına sahip olacaklar. Kendi evlerini kuracaklar ve orada kimse onlara emir vermeyecek. Lennie'nin gözleri parlar. Orada tavşanlar da olacak değil mi George? George gülümser. Evet Lennie, orada kendi tavşanlarını besleyeceksin. Bu sahne kitabın hem en masum hem de en acı anıdır. Çünkü o hayal gerçekleşmek için değil, dayanabilmek için vardır. Yeni bir çiftlikte iş bulurlar. Ama Lennie'nin saflığı yine başlarına bela olacaktır. Çiftlikte Curly adında huysuz, kavgacı bir patronun oğlu vardır. Küçük boylu olmasına rağmen güçlü insanlardan nefret eder. Lennie'nin iri yapısı ona korku verir. Curly'nin karısı ise yalnızdır. Adı bile yoktur kitapta. Güzel ama boşlukta yaşayan, sevgi arayan bir kadındır. Lennie'ye nazik davranır. O da buna çocukça bir sevgiyle yaklaşır. Bir gün Lennie ahırda yalnızken Curly'nin karısı yanına gelir. Saçlarının ne kadar yumuşak olduğunu söyler ve Lennie'ye dokunmasına izin verir. Ama Lennie saçını tutarken fazla bastırır, kadın korkup bağırır. Lennie panikler, onu susturmaya çalışır ve bir anda kadının boynunu kırar. Lennie ne yaptığını anlayamaz. Korkuyla kaçar, George'un daha önce söylediği yere gider, nehir kenarına. Bir şey olursa buraya saklan dediği yere. Çiftlikte kaos çıkar. Curly öfkelidir, eline silah alır ve intikam yemini eder. George onu bulur. Lennie çocuk gibi ağlamaktadır. George, kötü bir şey mi yaptım? George sessizdir. Yüzüne bakar, karanlıkta sadece suyun sesi vardır.
Lennie'ye son kez o hayali anlatır. Bir gün kendi evimiz olacak Lennie. Tavşanların olacak. Kimse bize emir veremeyecek. Lennie gözlerini kapatır, gülümser. O an hayali gerçekmiş gibi hisseder. Ve George titreyen elleriyle silahı kaldırır. Tetiği çeker. Sessizlik, suyun yankısı, rüzgarın sesi ve bir rüyanın kırılışı. George'un gözlerinden yaş süzülür ama yüzünde bir huzur vardır. Çünkü Lennie artık acı çekmeyecektir. Bütün dünya ona karşıydı ama o artık özgürdür. Kitap insanın varoluşunun en çıplak halini anlatır. Hayal kurmak bir lüks değil, yaşamanın şartıdır. Karakter analizi ve ana tema. George Milton zekası kadar vicdanıyla da güçlü bir karakterdir. Kendi yoksulluğuna rağmen Lennie'yi terk etmez. George'un en büyük trajedisi dostunu korumak için onu öldürmek zorunda kalmasıdır. Bu sahne Steinbeck'in merhametle acımasızlık arasındaki ince çizgisini temsil eder. Lennie Small saflığın ve masumiyetin sembolüdür. Lennie'nin gücü kontrolsüzlüğüyle birleştiğinde iyiliğin bile bazen yıkıcı olabileceğini gösterir. O, insanın içindeki çocuksu tanrıdır. Sevgi dolu ama dünyayı anlamayan. Curly'nin karısı, isimsiz oluşu bilinçli bir tercihtir. Kadın erkek egemenliğinde sadece bir nesne olarak görülür. Onun yalnızlığı insanın görülme arzusunu simgeler. Lennie'nin ellerinde ölmesi, masumiyetin bilgisizlikle birleştiğinde nasıl yıkıcı olabileceğini gösterir. Ana tema. Hayal insanın ruhsal sığınağıdır. Steinbeck burada şunu söyler. İnsanlar yaşamak için değil, inanmak için hayal kurar. Kitap boyunca dostluk ve yalnızlık iç içedir. Her karakter bir şekilde yalnızdır ama George ve Lennie birbirine tutunur. Bu tutunma modern dünyanın duygusal çoraklığında bir umut parıltısıdır. Ayrıca eser dönemin toplumsal eleştirisidir. Büyük buhran insanları yalnızlaştırmıştır. Hayaller ekonomik sistemin altında ezilmiştir. Ama yine de insan bir umut kırıntısıyla yaşamayı sürdürür. Yazarın hayatı ve eserle bağlantısı. John Steinbeck 1902'de Kaliforniya'da doğdu. Kendisi de gençliğinde tarlalarda işçilik yapmış, yoksullukla ve sosyal adaletsizlikle doğrudan yüzleşmiştir. Fareler ve İnsanlar, onun insanlara duyduğu hem merhametin hem de öfkenin ürünüdür. Steinbeck'in eserlerinde görülen temel tema, iyiliğin her zaman kazanmadığı bir dünyada bile insanlığını koruyabilmek.
Bu kitap onun küçük insanın trajedisi dediği kavramın zirvesidir. Steinbeck burada Tanrı'dan değil, insan vicdanından medet umar. George'un Lennie'ye yaptığı şey Tanrı'nın yargısı değil, insanın merhametidir. Bazen birini sevmek, onu kurtaramasan bile yanında olmaktır. Ve bazen en büyük merhamet, acı çekmemesini sağlamaktır. Çünkü hayaller kırılır. Ama insan yine de hayal etmeden yaşayamaz. Eğer sen de insan ruhunun derinliğini, hayatın anlamını ve vicdanın sesini keşfetmek istiyorsan, bu kanalda her kitapta seni biraz daha düşünmeye çağırıyorum. Yeni özetleri kaçırmamak için kanala abone ol. Çünkü belki bir sonraki kitap senin içindeki sesi bulduracak o kitaptır.